Arkadaşlar gözüküyoruz mu bilmiyorum ama sabahın 6'sı şu anda. Hüseyin'le birlikte geldik.
Günaydın herkese.
Bayağı daha hava aydınlanmadı. Karanlık. Mera'ya tam zamanda geldik diye düşünüyorum. LRF yapacağız. Tral, palamut yani yazılı orkinos. Kuzu palazı falan Hüseyin'e tutturmayı düşünüyorum. İnşallah verimli bir av olur. Yine kafa kamerasıyla avlanacağım. Hadi bakalım. Tral çok yakalarsak canlı da indireceğim büyük kuzuya. Geçen güzel olmuştu. Bereketli geçtiydi. İnşallah bugün de bir şeyler yakalarız size. Görsel bir şölen sunarız. Hadi herkese şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar güzel bir şey aldım. Büyük ihtimal tral. Tamamen topla bir daha sağdan attı. Evet, güzel bir tral aldım arkadaşlar. Şu bezin birini versene bana. Sök ver. Bunu tunu tüpün içine atacağım arkadaşlar. Yara vermeden çıkartmam lazım. Bu benim canlıyım. Kapak aldım dışarı çıkmasınlar diye. Bir tane canlı yemimiz var çok şükür. İnşallah bize kuzu olarak döner. Evet arkadaşlar, dipte yazdı bir şeyler. %90 tral. Güneş doğdu mu balonlar uyanıyor arkadaşlar. Balonlar uyanmadan bir şeyler yakalamak lazım. Aldım. Oo, güzel balık. Güzel balık. Oo. Güzel, iki tane olmuş olabilir. Bayağı zorluyor. Aha. Hadi bakalım kaçar o. Dipte güzel sürü var. Oy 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 oy, trale bakın trale. Düşme. Trale bakın trale. İstediğim boyutlar. İşte bu ses var ya, bak bu ses. Bu ses avcıların, bak bu ses avcıları delirtiyor işte.
Nereye? Tabii ki Tuna tüpe. Hadi bakalım. Bunlar yem olacak, yem. Evet, yazıyor şu anda. Jige geldiler herhalde büyük ihtimal. Oo, güzel yazıyor. Dipte iyi var. Şöyle biraz yavaş yapacağım. Aldım. Evet. Evet, güzel basıyor. Basıyordu, bıraktı basmayı. Niye böyle yaptı? Yazıyor aşağıda, alman lazım hadi. Böyle sen çalışmazsan biz balık tutamayız. Bak ne güzel maşallah. Bunlar yenir de ha, iri iri. Şöyle açalım kapağı. Burayı ikileyelim. Hayvana zarar vermeden. Ambarlamış ya. Ambarlamış. Ambarlayınca hayvanın ağzı kanamış. Onu da gönderdik. Evet arkadaşlar, tam yemesinden kesecektik. Çok güzel jig yaptın, yapıyorsun dedim, öğrendin dedim, aldı zaten. Jig'i güzel yaparsanız, jig'i güzel tamamen sarma. Oltanın ucunu biraz kaldır havaya. Gör, lider gelecek. Lideri biliyor musun? İp misinayla naylon misinaya bağladığım yer. Bak öyle bastın mı çevirme. Basmadığında çevir hayvan. Lider misine gelecek, naylon misine. O zaman çevir çevir çevir. Çık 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 ses yapar böyle. Çevir çevir, tamam. Daha çevirme. Hatta azıcık bırak istersen. Tamam, onu al. Dediğim gibi solungaçlarından nefes aldığı yerden tutacaksın aşağıdan doğru. Sıkacaksın o nefes aldığı yerleri. Heh. Sıktın mı çok sıkma da öldürme. Terse ittir. Heh. Orada önündeki kapağı usturmacı dışarı at. O kapağı aç, at içine onu. Orası da canlı livarımız. Sen oraya doldur.
Hadi bakalım bismillah.
Siftahı yaptı. Hadi bakalım bismillah. Yazıyordu zaten. Onun jigine yükselmişti. Aksiyonu da iyi verince aldı. Önemli olan bu şeyde aksiyon arkadaşlar. Nasıl olduğunu göstereyim. Sağ elinizi hafif serbest bırakacaksınız. Sol elinizi pardon. Sol elinizi hafif serbest bırakacaksınız. Sağ elinizle kuvvet uygula. Nasıl? Bak şimdi şöyle vurduracaksınız sağ eli. Sağ eli böyle vurduracaksınız. Sol eli o sırada zaten otomatikman dönüyor. Sen sağa vurdurunca.
Bu aksiyonu iyi yaparsanız sonuca ulaşırsınız. Evet, gene of sürü geldi. Kuzu sürüsü geldi arkadaşlar. Beklediğim sürü geldi. Hadi bakalım bismillah, hangimiz alacak ilk? Güzel bir kuzu sürüsü. Güzel bir aksiyon. Güzel aldı. Hüseyin aldı. Hüseyin bu zorlayacak biraz. Kuzu sürüsü bu. Tatlı tatlı dövüş. Aldım mı? Aldım. Ben de aldım. Evet, kuzu bu yok. Tralmiş. Tatlı dövüş. Balık böyle cız zorlarken çevirme. Sen kuzu aldın da ben tral aldım. Evet, benimki geldi. Oo maşallah lan, iyiymiş bu. O iyiymiş. Hüseyin cebelleşiyor halen daha. Hüseyin'inki kuzu bence. Ne biçim ambarlamış lan, bunu ben nasıl çıkartacağım? Kuzu palazı o, ondan zorluyor. Kuzu palazı zorlar.
İyi alıyor ha. Baksana.
Kuzu palazı zorlar. Dur. Dur. Kaldırma. Kaldırmayacaksın işte bak. Orada suda duracak. Oltayı böyle, hayır. Oltayı böyle kendine şey yaparak biraz boşlukta vereceksin. Böyle kaldırıp alacaksın. Evet, ilk balığın hayırlı uğurlu olsun. Biraz aşağıdan tut bak. Bu kadar sarma diyorum sana. Oltanın boyu kadar bırak. Aç hemen. Ha öyle tut tut çek böyle. Ha öyle tutup çekeceksin. Böyle tutacaksın. Evet arkadaşlar, güzel bir kuzu palazı. Zaten girdiler, gördüm. 700-800 gramı var. Bir iki tane yemelik alırız, gerisini salarız. Şöyle kardeşinin yanına girsin bakalım. İyi, kuzu palazı da başladı. Hadi bismillah. Hadi oğlum, aldım. Evet aldım. Oo, güzel balık. Güzel bir tral aldım herhalde. Adam maşallah maşallah iyi bas. Dibe inmesiyle alması bir oldu. Yok. Kuzu balığı kalama alır. Tral bu. Güzel bir tral ama. İki tane olabilir. Oy oy maşallah. Bak böyle görüyor musun? Nasıl tutuyorum görüyor musun? Çıktı, kolumuza girdi.
3 tane durur mu ki burada acaba ya? Bir deneyelim bakalım. Biraz kalabalık oldu ama. Yok. 3 tane sıkıntı burada. Bunu livara atacağız. Livarda da yaşarlar ya. Livar da güzel. Aksiyonu iyi aldım, bıraktı. Sen aldın, güzel kuzu palazımlar. Gitsin gitsin gitsin. Yorulunca sen çekeceksin. Giderse gitsin, çevirme. Giderken çevirme. Hemen indiriyorum, güzel kuzu palazımlar. Giderken gitsin, duracak bir belli bir. Giderken gitsin, çevirme bak. Yorulacak, bekle, acele etme. Acele etme. Acele etme, dövüş. Kaçamaz bir yere. Öyle bekle. Yorulunca çek, bekle. Ha çek. O ucu düz olmasın. Tamam. Devam et yorulunca. Devam et. Bak şeyi, balığı gördün mü fazla sarma. Oltayı kendine doğru şey yap, ipi tut. Gitsin öyle, giderken gitsin. Çok güzel dövüşün, evet. Aşırı zorlama. Aşırı zorlama. Heh, yavaş yavaş. Balık iyice yorulsun. Balık yorulmadan çekme. Aldım. Ben de aldım. Benimki de kuzu palazı. Oo, iyi bu. Benimki de iyi. Çünkü kuzularda arkadaşlar bir tane yakaladınız mı diğerleri de deliriyor. Yemeye başlıyor bakın. Sen biraz hızlandır işi. Dolanmasınlar. Oo, güzel kalama alıyor maşallah. Evet, seninki geliyor yavaş yavaş. Çok aşırı zorlama. Kaçarsa da kaçsın, önemli değil. Güzel bunlar maşallah. Oğlum balon nasıl? Dur, kaldırma. Vay arkadaş ya.
Allah seni belanı versin.
Benimkine de şey oldu. Az bekle. O değil, benimkine de sarıyor. Isırıyorlar. Benimkini de ısırıyor pezevenk.
O balon da büyük ya.
Benimkini ısırdı bak, ısırıyor şu anda herhalde. Dur kaldırma, kopar. O balonu keseceğim şimdi ben.
Ulan balon.
Şunu bir alayım da. Şu benimkini bir alayım. Benimkini de ısırdı. Sakın ha ya öyle tut. Sakın ha kaldırma, ipi de verme. Isırmasın. Oğlum benimkini de herhalde balon aldı ya. Ya da yandan mı yakaladık? Ne yaptık? Oo, güzelmiş lan bu. Maşallah. Haydi güzel. 1 kilo civarı bir balık.
Arkadaşlar balonlarla işimiz var. Güzel balıkmış bu ha.
Bunlar bizi rahat bırakmıyor bugün ya.
Maşallah maşallah. Önce küçük çünkü üçlü tehlikeli, üçlü olduğu yerde kalsın. Sonra üçlü. Ne yapacağız bununla? Her an çırpınabilir. Şimdi geleceğiz senin işe. Ne yapacağız? Bu pezevengi keseceğiz. Bir de çırpınmaz mı bu pezevenk? Normalde seni ben parçalardım da dua et.
Keşke sen bir kasının kafasına.
Maşallah. Haydi bakalım başla. Aldım. Evet, kuzu palazını aldım. Oo, iyi bu. Sen de alman lazım şimdi. Hemen indir bir daha sar. Şey yap. Bak oltanı bu tarafa getiriyorsun. Öne doğru çevir. Allah, dipte güzel balıklar yazıyor. Bu kafa atış balona benziyor yalnız. İnşallah balon değildir. Hiç hayra alamet değil bu kafa atış. Resmen ısırıyor sanki. Neymiş bakalım. Tabii ki kuzu. Mu derken balon. Nasıl biliyorum balon olduğunu? Nasıl biliyorum? Uyandınız mı pezevenkler? Seni yaşatır mıyım ben? Yaşatmam. Foçu foçu foçu. Ne yapıyorum dostlar şimdi bunlara? Yani tabii Allah'ın yarattığı bir canlı ama bunun DNA'sıyla oynanmış. Normalde balon balıkları yumruğum kadar olur. Bu Japonya'da bundan sushi mushi yapıyorlar. Aynı pitbull gibi DNA'sıyla oynanmış. Dişleri görüyorsunuz mu bilmiyorum. Hatta şöyle makası ısırttırayım. Bakın nasıl ısırıyor. Yani parmağınızı bir kere de kopartır. Bakın. O yüzden şimdi bunun derisi çok sağlam. Şöyle kestireceğiz. Yine de şöyle. Bunları arkadaşlar tüketebilen hiçbir şey canlı yok. O yüzden şöyle kesiyoruz. Bunu aşağı gönderiyoruz ki diğer balonlar bunu yiyecek. Birbirlerine yemelerini öğretiyorum onlara. Pis hayvan ya. Bir kuzu palaz sürüsü yazdı. Şöyle canlı yayında yakalayabilirsem güzel olacak. Hafiften kameramı ayarlayayım.
Tek seferde şu an ilk attım. Tek seferde yakalamayı planlıyorum. Evet, yazıyor şu an aşağıda. Tuna tüpte 4 tane tral var. Gördünüz zaten. Evet, dibi buldum mu ilk jig yapışta almam lazım. Evet, dibi buldu. Bak nasıl jig yapayım görüyor musun? Vurdu, aldım. Görüyor musun? Jig'in aksiyonu önemli.
Sen yapamadım ama bunlar biraz şey.
He?
Yok. Ayarlamıyor.
Diğerinde de tam şey yapamadım. Balığı çıldırtacaksın. Kızacak. Koklamayacak. Sen yavaş yapıyorsun.
Kokuyor.
Balık kokluyor.
Fazla var.
Aksiyon da yapamıyor. Sağa sola yüzdüremiyorsun. Diyor bu benim aradığım yem değil diyor. Yalnız çok kalama alamadı. Ambarladı herhalde. Oo, güzel bir tralmiş. Demek aşağıdakiler tral sürüsüydü. Bunları livar aç.
Şöyle
Sese bak sese. Bu sese bayılıyorum işte. Tıkı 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 tıkı. Bu herhalde bize bir kuzu alacak. O zaman yavaştan
Öyle mi?
yavaştan meramızın yolunu tutalım. Şuraya koyayım bunu. Bir savaş çıksın orada bakalım. Düşebilir çünkü 3 tane oldu. Bir tane daha yakalayayım mı? Bakayım. Yazmıyor zaten. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik asıl meseleye. Şöyle kalamamızı önce bir ayarlayalım. Bakayım. Güzel, iyi. Kalamanın sıkılığı iyi. Bugün çok fazla zorlamayacağım. 70'lik Shimano liderimiz var. Şu oltaları şöyle. Bu arada denizde de hep çöp, misina, her şey var. İnsanoğlu öyle pis işte. Ne varsa atıyor. Şimdi dostlar 200 gram melek gözü. 12 numarada, 0-12 numarada kancamız var.
Şimdi 2-2,5 metrede 70'lik yani Shimano 80-100 yapabilirsiniz bu ara, çünkü bu arayı çok vuruyor balık taşlara. Şunu şöyle gamını almak için şöyle gerdirip şöyle gerdiriyoruz. Sonra melek gözümüze klipse takıyoruz. Şuraya da klips atacaksınız ki balık aşağıda döndüğü zaman dönsün. Eğer burayı direkt bağlarsanız balık aşağıda gam yapar, dolar hep şeyi. Şimdi arkadan güzel bir tral alalım bakalım. Bismillah. Şu an 3-3 var değil mi lan? Şu çok yükseğe çıkıyor. Onu bir alalım bakalım. Kuyruğundan tutamıyorum. Bu palamut gibi değil. Yukarı yüzdü. Gel oğlum. Tutamadım bir türlü. Bir türlü doğru düzgün tutamadık. Hemen şuradan gagasının üstünden geçiriyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim deyip salıyoruz arkadaşlar. Bu balık böyle gitmez. Melek gözünü takmamızın sebebi o. Balığı dibe göndermek. Balığı aşağı göndereceğiz. Arkadaşlar yemin başında bir tane balık var. Kovalayıp duruyor yemi. Bir türlü yutturamadık ya. Evet. Alıyor bırakıyor. Alıyor bırakıyor. Bir türlü yutmadı. Arkadaşlar aldım en sonunda. Tam da istediğimiz tip boyda ha. Hele şükür ya. Neredeydin sen? Ne beklettin bizi ya?
Allah var ya. Öldük burada ya.
Bir kere de aldı, gördün mü?
Yere kalsa alıyormuş ha.
Tam da istediğimiz boyda bir şey. Kuzu. Öyle büyük değil. 5-6 kilo.
Var mı şu an?
Hı hı. Ya bu makara ama tövbe tövbe. Sıkıntılı makara.
Eve geleceğim ne gelmiyor.
Dönüyor dönüyor. Bizim balık tuttuğumuzda görecek ya, belki sinarit bu. Sinarit. Bak bıraktı kendini. Sinarit patlar belli bir şeyden sonra. Bu da kuzuymuş. Bu gol niye böyle dönüyor? Goluma... Gitme. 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 Yorulmuyor musun sen? Düşersin, dikkat et bir yere. Sen otur. Lan niye böyle bu?
Biliyor musun?
Şaşırttı bizi. Neymiş? Trolünüz varsa balık da varmış demek. Demek ki tam saat 10'a.
Evet, onda gelirler bunlar.
Çok dinamik bir balık yalnız.
Değil mi bakalım?
Kalamayı açacağım. Sen.
Fırlat ya.
Yorulmak bilmiyor lan bu.
Galiba. Büyük olacak galiba ya.
Yok ya, ağırlığı 6 kiloluk bir balık da yorulmak bilmedi.
O. O, bitti mi?
İnşallah pili bitmez şeyinde. Hele şükür bıraktı kendini. Gitmeye çalış.
Evet.
Abi yorulmak bilmedi ya. Nasıl bir balıktır ya? Ben yoruldum ya vallahi. Eğer bir 15 kilo falan gelirse şaşırmam yani. Çok kalama almadı.
Değil mi?
Aşırı kalama almadı. Yani dövüştü sağlam ama çok aman aman bir kalama almadı.
Benim
Göremedim mi? Biraz hızlı gelmeye başladı. Kakısı vurdum, hemen kaldırma. Vur. Teknenin yanına kadar getir. Ondan sonra ikimiz birlikte kaldıracağız.
geldi abi. Şimdi
Gördün mü? Az geri git bakayım bir. Geri git sen, geri geri geri. Ben bakayım bir. Hani? Gelmek istemiyor.
gördün mü?
Gelme gelme. Kameraya çekmeye çalışıyorum. Teknenin altına girdi. Heh, gördüm. 7-8 kiloluk bir balık ya. Öyle aşırı büyük değil.
Ben görmedim daha.
Yok ya.
Benim bu ayısı ya. Baksana. Gördün mü?
Şu lideri aldığımız iyi oldu. Halen de kalam almaya çalışıyor ha. O varmış bir 10 kilosu. Şimdi şu ipten tutacaksın tek elinle. Gergin, gergin olacaksın. Dur ipten aşağıdan aşağıdan ha. Çek, çek kendine doğru. Boşluk verme. Tamam öyle tut, tut öyle. Tut öyle, hiç vurma, geri git az. Dur kaldırma. Ay bismillah. Huh. Ne yordun bizi be.
Ne yaptın baba ya?
Vallahi ya aynen.
Gelme yine. Biz geliyorduk az daha.
Pestilimi çıkarttı ya. Vallahi. Çanta nerede? Çantayı koysana şuraya. Pestilimi çıkarttı vallahi ya. Bir şey diyeyim mi sana? Bir de dıştan girmiş kanca ha. Yo.
Evet. Ama tam sağlam yere gidiyor, biliyor musun?
İçten girmiş işte. Tam tam damağına girmiş. Arkadaşlar 8-9 kilosu var. Şöyle kafa kamerasını çıkart.
Görüyorsunuz. Şeyin bataryası da kaç? %16 kalmış. Kilosunu tartamayacağım. Şöyle bir Hüseyin kucağına alır mısın? Şuradan tutacağım bak. Şuradan tutacaksın bir elinle. Diğer elinle de alttan. Öyle değil. Şöyle gireceğim. Şu ha. Gir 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 gir. Gırtlağına kadar gir. Evet şöyle şimdi yan yana çevir.
Oy maşallah.
Ha. Evet.
Vallahi Kenan abi çok yordu ama çok güzel balık gerçekten.
Pestilimizi çıkarttı.
Evet.
Livarda şu anda 4 tane daha tral var ama arkadaşlar öyle beklesen. Şöyle kendimi de çekeyim.
Maşallah.
Pestilimi çıkarttı valla. 4 tane daha tralımız var ama zaman geldi artık, saat 10 oldu. Yavaştan limanı yolunu tutacağız. Herkese rast gelsin. Daha iyileri sizlerin olsun. İnşallah. Şöyle çırpınabilir. Şu an yorgun olduğuna bakma. Şöyle gırtlağına bak, gırtlağına. Şöyle kapak resmi yapalım sana, dur. Heh, maşallah. Şöyle. Yan yap, şöyle yan getir. Oh. Arkadaşlar 10 kilo da olabilir. O civarlarda ama çok dinçmiş balık vallahi.
Vay vay.
Maşallah maşallah.
Kuzu kuzu.
Bizi iyi yordu. Hadi bakalım. Herkese şimdiden iyi seyirler. Umarım kanala abone olursunuz. Artık söylemekten dilimizde tüy bitti. Yani bir emek veriyorsak bir beğeni atın arkaya, bir like atın değil mi?
Tabii.
Şöyle parmakla bir like.
Destek destek destek. Tam destek.
Destek istiyoruz, destek. Tam destek. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.